Arkadaşlar merhaba. ONCSM'nin yani ONCSM onkolojik sistemlerinin bilançosuna bakacağız. Evvela etkinliklerden sonra faaliyetlerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Etkinliklerden başlayalım. Nakit döndürme süresinde değişen bir şey yok. Net işletme sermayesinde şu an için sorun yok. Nette borçlu değil, 26 milyonluk fazlalık var. Net yabancı para pozisyonu 15 milyon. O da öz kaynaklarının %9'una tekabül ediyor arkadaşlar. Dövizdeki yükseliş şirkete sınırlı katkısı olacak. Yani çok büyük bir yabancı para pozisyonu yok. Nakit akışı ciddi oranda bozulmuş arkadaşlar. Bu ne demek? Yani yaptığı karın kasaya girmesini isteriz. Eğer yaptığı kar kasaya girmiyorsa biz orada nakit akışında sorun var deriz. Çeyreklikte rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım görünmüyor. Stoklar da çeyreklikte 2.93 oranında artmış arkadaşlar. Bütün bunlardan bahsettikten sonra gelelim hasılat kısmına. Arkadaşlar biz çeyreksel bakıyoruz her şeye ve yüzdesel bakıyoruz. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel değişimlere bakacağız. Bir de bir yıl geriye gideceğiz. Kendisiyle aynı çeyreğe bakacağız. Hem mevsimsellik var mı yok mu ona bakacağız. Hem de bir yılda kat ettiği yola bakacağız. Hangi tarafları iyi, hangi tarafları kötü ona bakacağız. Sonra geleceğiz fiyat hareketine bakacağız. Öz kaynaklarını kaç yılda amorti ediyor ona bakacağız. Sonra alternatif getiriyle şirketin getirisini kıyaslayacağız. Alternatif getiriyi yenmişse o olumlu olacak, yenememişse olumsuz yani olacak. Bilanço iyi bile olsa arkadaşlar alternatif getiriyi yenemeyen bir şirkete yatırım yapmak paranızı eritir arkadaşlar. Bu bu kadar basit. Hasılattan başlayalım. Hasılat geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre %21.92 oranında artarken şu anda 3.52 oranında artmış. Bir önceki çeyrek 3.48'miş. Dolayısıyla bu geçen senekinden bir hayli aşağıda, bir önceki çeyreğe göre de biraz toparlamış sevgili arkadaşlar. Her sattığı 100 liralık maldan ne kadar faaliyet karı üretmiş? Geçen sene bu oran 46.57'ymiş. Şu anda 2.83. Bir önceki çeyrek 4.80'miş. Dolayısıyla bu da her iki çeyrekten aşağı olmuş arkadaşlar. Hasılatın geçen sene göre düşmesi, üstüne bir de faaliyet karının düşmesi hoş olmamış arkadaşlar. Net kâra bakalım. Net kar geçen yıl bu zamanlar %40.23'müş. Şu anda eksi 5.67. Bir önceki çeyrekte eksi 3.07'ymiş. Dolayısıyla bu da her iki çeyrekten kötü olmuş. Ama dediğim gibi her zaman ben öz kaynaklarıyla yaptığı işe bakacağım.
Geçen sene bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla %37 hasılat yaparken şu anda da %45 yapmış. Bir önceki çeyrek 42'ymiş. Bu her iki çeyrekten iyi olmuş arkadaşlar. Her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet karı üretmiş? Geçen sene 17.20'ymiş. Şu anda 1.27. Bir önceki çeyrek 2.07'ymiş. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. Yani sanki buradaki hasılat kaybını faaliyet karıyla taçlandıramamış sevgili arkadaşlar. Gelelim net kar kısmına. Her 100 liralık öz kaynaklarıyla geçen yıl bu zamanlar 14.86 net kar üretirken şu anda bu oran eksi 2.55 olmuş. Yani zarar yazmış. Bir önceki çeyrek de zarar yazmış. Dolayısıyla bu son 8 çeyreğin en kötü performansı olmuş. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümeye arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar öz kaynaklar %14.79 oranında büyümüş. Şuraya geldiğimizde eksi 2.88 oranda küçülmüş. Bir önceki çeyrek de eksi 2.31'miş. Bu da her iki çeyrekten kötü olmuş. Hatta bakalım son 8 çeyreğin en kötü performansı mı? Evet arkadaşlar, son 8 çeyreğin en kötü performansı olmuş. Gelelim yıllık öz kaynak büyümesine. 2022'ye 9'da yıllık %25.44 büyürken şu anda küçülmüş arkadaşlar. Zaten defter değerinde görüyorsunuz. Bir önceki çeyrekte 15.60'mış. Dolayısıyla bu da son 5 çeyreğin en kötü performansı olmuş arkadaşlar. Şirket büyümeye bırakın küçülmeye başlamış sevgili arkadaşlar. Bizim baz aldığımız noktada 21.12.2021'den bu yana gördüğü en dip noktası 19.25'miş. Oradan bu yana yani 21'in 9. çeyreği öyle söyleyeyim. Orayı baz alıyorum. O bilançoyu baz alıyorum. Oradan bu yana öz kaynaklar %23.8 büyürken fiyat %762 gitmiş. Niye bu kadar gitmiş anlam veremiyorum. Siz anlam veriyorsanız altına yazın. Belki bilmediğimiz bir şey vardır. Biz de öğrenmiş oluruz. Halka açıklık oranı %25. Fena bir oran değil. 5 yıllık en düşük piyasa değeri, defter değeri 1.65. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi 0.31'miş. Şu anda piyasa değeri, defter değeri arkadaşlar 24 olmuş. Bu 16'nın kaç katı yapar ya? 6, 8 daha 24 herhalde 15 katı mı yapar? Ne yapar arkadaşlar? Neyse hesaplayın. Merak eden hesaplasın. FK 1473 piyasa değeri, defter değeri 24 diyelim, çıkalım. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de anlamlı değil. Neden yok çünkü eksiye gittiği için büyüme, yıllık büyüme burada da anlamlı bir şey çıkmamış. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Burada defter değeri kaç yılda 1600'e çıkar bu büyümeyle dediğimizde oran çıkmıyor. Neden? Çünkü büyüme eksi. Arkadaşlar bu veriyi <laughs> ölçemiyoruz yani bunun sevgili arkadaşlar. Alternatif getiriyle kıyaslarsak defter değerimiz, yani bizim ortak olduğumuz fiyat, hisse başı düşen öz kaynak 6.95'miş arkadaşlar. Bunu biz bu şirkete yatırırsak yıl sonunda bu performansını sürdürürse 15 kuruş zarar edeceğiz. Sevgili arkadaşlar, ama biz buna ne veriyoruz? 166 lira 10 kuruş veriyoruz. Bunu %44 ile faizle alırsak 73 lira. Yine herhangi bir duran varlık alırsak yağ, şeker, tuz 90 lira para kazanacağız. Şirkete yatırırsanız zarar edeceksiniz. Faize yatırırsanız %54 en azından enflasyondan para kazanacaksınız 90 lira. Siz hangisini yatırım yaparsınız? Tabii ki herhalde zararı bile bile gidip zarar eden bir şirkete yatırım yapmazsınız. Ya sevgili arkadaşlar, bu şirketin bilançosu çok kötü. Vahim. Yerlerde sürünüyor. Zaten son 5 çeyrekte yerlerde sürünüyor. Sevgili arkadaşlar, kendisine hayır olmamış şirketin. Yani enflasyonist ortamda en azından bir enflasyon kadar falan yap yani. Kendini koru. Kendisini koruyamamış. Kendisini koruyamamış şirket yatırımcısını da koruyamaz. Peki fiyat nedir? Valla zaten şeytanlar götürmüş fiyatı. Nereye kadar götürdülerse 19.25'ten almışlar. 19, 19, 38 kaç kat götürmüşler ya? 288'e götürmüşler. Oradan bir vermişler vatandaşa. Vatandaş şunda belini doğrultamamış. %42.49 oranında zararlı. Yani 100 milyonu yatıran adamın 58 milyonu zararlı ve de bu zararın nerede biteceği de belli değil. Ama şunu iddia eden olabilir. Ya işte ben ondan para kazandım. 19 liradan aldım. 288'e sattım. Arkadaşlar bizim amacımız o değil. Biz onlara hitap etmiyoruz. Ben fiyat alıp satmıyorum. Böyle bir maharetim yok. Yani 19'dan alıp 288 liraya satma gibi bir maharetim yok. Böyle bu videoları da bu şekilde izleyecekseniz hiç izlemeyin. Böyle bir şey söylemeyeceğim. Böyle bir hünerim yok. Öyle bir kürem yok. Aksakallı dede de gelip bana söylemiyor. Yani öyle bir yeteneğim yok. Çünkü ben fiyat alıp satmam arkadaşlar. Dediğim gibi ben değer alır satarım. Değeri de oluşturan şey şirketin öz kaynakları ve o öz kaynaklarıyla ne kadar büyüdüğü, alternatif getiriyle getiri yatırdığı zaman ne kadar büyüdüğü, enflasyon oranında ne kadar büyüdüğü, bütün bunlarla şirkete bir değer biçerim ve değerimin altındaysa alır, değerimin çok çok üstüne gidince de satarım. Ama burada ortada bir değer falan yok arkadaşlar. Bu olmamış. Hiç olmamış. Ama birileri şunu diyebilir. Ya işte belki de gizli bir şey buluş yapmıştır. Daha piyasaya çıkmamıştır. Olabilir, bilmiyorum. Belki de ne bileyim işte onkolojik sistemler böyle ağza da çok hoş geliyor. Sanki değil mi arkadaşlar?
Belki bir şey bulmuştur. Onu da bilmiyoruz. Yani en azından benim haberim yok. Ben bilmiyorum. Bilen varsa dediğim gibi videonun altına yazsın, ben de öğreneyim. Ama şu andaki performansıyla olmamışın çok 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 ötesinde olmamış. Hiç olmamış bu. Sevgili arkadaşlar, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olursanız ve bildirimleri açarsanız bu da sizin için iyi olur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere.